Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, ben Evren Değerlier. Bu da yeni fotoğrafım. Akın bu taraflarda mısın abi? Ah, burada. Akın da eski ortaklarımdan bu arada. Şu anda sağ olsun çok güzel iki fotoğrafımı çekti. Seminere gelmeden önce fotoğraflara sadece bakanlar yakışıklı bir adamla karşı karşıya kalacaklarını düşünmüş olabilirler ama karşınıza çıkan maalesef benim. Bununla idare edeceksiniz. Sabancı Üniversitesi Girişimcilik ve İş Geliştirme Müdürü olarak görev alıyorum. Evet, e, herhalde ben çıkmadan önce bahsettiler. Böyle birçok şirkette çalışma imkanı buldum. Bu olumlu ya da olumsuz şekilde adlettirilebilir, e, addedilebilir. Son dönemlerde olumlu şekilde bahsediyorlar. Eskiden pek olumlu değildi fazla şirkette çalışıyor olmak. Örneğin bir şirkette on yedi on sekiz sene çalışmak, yirmi sene, yirmi beş sene çalışmak daha olumlu bir şeydi. Şu sıralar bir şirkette üç sene falan kalmak lazım diyorlar. Dolayısıyla şu sıralar rahat ediyorum. Evet, ilk olarak kapalı inovasyondan bahsetmek istiyorum. Örneğin Sabancı Üniversitesi'nde Nanoteknoloji Uygulama Merkezi'ndesiniz. Nanoteknoloji Uygulama Merkezi'nde, e, farklı seviyelerde kartlar vardır. Yani sizin kartınız her kapıyı açmaz. Sizin Ar Ge'nin en iyi yapıldığı kapıyı açabilmeniz için en yüksek yetki seviyesine sahip olmanız lazım. Eskiden işte, e, NASA'da geçen, e, yüksek teknoloji merkezlerinde geçen dizi filmler vardı, filmler vardı. MacGyver ve benzeri hatırlarsınız. Bunlar da işte en yüksek seviye güvenlik önlemlerinden falan bahsedilirdi. İşte kapalı inovasyon böyle bir şey. Yani siz ne yaptığınızı kimseye açıklamıyorsunuz. Kapalı inovasyonda, e, eğer olur da ne yaptığınızı açıklarsanız, know-how'ınızı birileriyle paylaşırsanız onlar da size rakip olabilirler düşüncesi vardı. Ta ki ne zamana kadar? Solda gördüğünüz yakışıklı adam Rob McEwen, Goldcorp'un sahibi. Kanada'da bir teknoloji firması, bir, e, teknoloji firması diyorum pardon, a, e, isminden de anlaşılabileceği gibi bir altın firması. Dünyadaki neredeyse bütün altın rezervlerine ve onların, e, nerede olduklarına, nasıl çıkarılabileceklerine, bu çıkarmanın maliyetine kadar bütün her şeye, bütün bilgilere sahipler. Kendilerinin, e, tuttuğu, biraz önce bir geyik vardı, Kayseri deyimi vardı, suyun gözesini tutmak.
E, kendileri şu manada suyun gözdesini tutuyorlardı. E, öyle cihazlara sahipler ve öyle yüksek makine ve teçhizat kapasitesine sahipler ki onların çıkardıkları altınları kimse çıkaramıyor. Böyle e, yüksek kapasiteye sahipler. Fakat bir daralma, bir darboğaz yaşıyorlar. Çok büyük bir pro- problemle karşılaşıyorlar ve iflasın eşiğindeler. Öyle bir dönemde Linux'un sahibi olan Linus Torvalds'ın bir seminerine katılıyor. Ve e, Linux biliyorsunuz, benim yaş grubumdan insanları da aramızda görüyorum. O yüzden çok mutluyum şu anda. Linux bu arada e, biliyorsunuz bir açık kodlama aracı. Dolayısıyla e, nasıl olur diyor ya. Bütün kodları paylaşıyor musunuz? Evet, çünkü hani Microsoft'tur, I B M'dir. E, onlarla e, zaman geçirmiş, onlarla büyümüş bir adam Rob. Bir anda bütün kodların açıkta olduğunu ve insanların paylaşarak bir şeyler geliştirebileceklerini duyunca çok şaşırıyor. Sonrasında hemen kendi e, şirketinin yönetim kuruluna geliyor ve diyor ki biz de dünyada ilk açık inovasyon uygulamasını teknolojide değil sanayide yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. E, bütün biz altın rezervlerini açacağız insanlara ve diyeceğiz ki bu altın rezervlerinden daha yüksek kapasite rezerv, daha yüksek kalitede e, rezerv, daha kolay çıkarma yöntemlerine sahip e, bir yöntem eğer bize getirirseniz ve biz o altını çıkarırsak yüzde beşini size vereceğiz. Olur mu efendim diyorlar, bütün rezervlerimizi, kaynaklarımızı, bütün haritayı, coğrafi, dünya haritasını nasıl e, herkese açarız? Ama Rob kafaya koymuş, bunu yapıyor. Bunu yaptıktan sonra güzel de bir ödül veriyor. beş yüz yetmiş beş bin dolar ödül. Sonrasında dünya genelinde bütün altın rezervleri kendilerine su gibi e, akıyor, e, yağmur gibi yağıyor ve şirketin bir sene içerisinde hisse değeri otuz x, yani otuz katına çıkıyor. Şimdi bu aslında bizim ilk açık inovasyon e, örneklerimizden bir tanesi. Bu cepte dursun. Şimdi biraz daha eskiye gitmek istiyorum ki sıkılın diye. Mediciler bin üç yüz altmış, bazılarınızın Medici Bankası, bazılarınızın işte Mediciler, e, sanatçıları bir araya getiren, özgürlükçüleri bir araya getiren bir e, aile olarak bunları duymuş olabilmesi mümkün. Sayın hocamız da belki e, sanat alanında yaptıkları öncelik, e, e, ne diyelim, öncülükten dolayı kendilerini yakından tanıyor olabilirler ki biraz sonra anlatacağız. Rönesans'la çok yakından ilişkileri var. Medici ailesi banker bir aile ve Engizisyon'a da inanılmaz destek vermiş. Haç, haç seferlerinde ve diğer seferlerde e, hani ciddi anlamda Destek vermiş ve Medici ailesine Engizisyon soruyor. Diyor ki ne istersiniz bizden? Evet. Para veremiyoruz. Size başka bir şey verelim. Medici ailesi de şöyle diyor. Lütfen sanat tarihçileri varsa beni düzeltmezlerse sevinirim. Çünkü çok destekli anlatmıyor olabilirim. Medici ailesi bunu isteyince, e, ha Medici ailesi de bunun karşılığında Floransa istiyor. Diyor ki o zamanlar şehir devletler var. Biz kendi, kendi devletimizi kuracağız. Kendi anayasamızı yazacağız ve biz kendi ülkemizi istiyoruz diyorlar. Biraz farklı anlatıyor olabilirim ama yaklaşık böyle oluyor. Sonrasında kendi anayasalarını yazmaya başlıyorlar. Daha özgürlükçü bir anayasa. Çünkü o dönem Medici ailesinin hub'ı içerisinde e, sanatçılar, heykeltıraşlar, e, ünlü mimarlar, endüstriyel tasarımcılar bugünkü ismiyle var. Ve onlar her gün yeni bir şey buluyorlar. Fakat bu buldukları Engizisyon yüzünden iptal oluyor. Mesela adam dünyanın yuvarlak olduğunu buluyor ama Engizisyon diyor, diyor yok abi düz. Da Vinci gidiyor insanın organlarını açıyor, birleştirecek bir şeyler dikiş falan yapacak. Adam diyor ki insanı kestiğin zaman içinden diyor ruh çıkar diyor. O yüzden kesmemek lazım, ruh kaçabilir diyor. Dolayısıyla Medici ailesi çok sıkışmış durumda. Bu sıkışmışlığı bir şekilde çözmeleri lazım. Bu sıkışmışlığı diyor nasıl çözeriz? Tabii çözmeleri gereken bir problem daha var. Medici'nin Floransa'da bu özgür, adil düzenden veya ne diyelim yeni anayasadan dolayı öbeklenmiş olarak e, öbeklenmiş olan sanat ve bilim kitlesi e, sanat ve bilim kitlesi her gün yeni bir şeyler buluyor, ya, her gün yeni bir şeyler üretiyor. Fakat e, bundan rahatsız olan Engizisyon da bu olaya bir çözüm üretmeye çalışıyor. O sırada Medicilerden bir tanesinin çocuğunu öldürüyor. Yani prens adaylarından bir tanesi ölüyor Medici ailesinden. Medici artık kesin bir çözüm üretmek zorunda. Yapacağı hiçbir şey yok. Medici şöyle bir çözüm üretiyor. O dönemde özellikle Cosimo de Medici, ikinci nesil Medici, akıllı bir adam, Marsilio Ficino'ya gidiyor. Diyor ki Roma'da yaşayan insanlar şuna inanırlar diyor. Yani biz en çok Platon'a inanırız. Dolayısıyla biz diyor bir İncil tefsiri yaptıralım. Bir İncil tefsiri olsun. Platon'un ağzından. Zamanlar uymuyor biliyorsunuz. Halka ve Engizisyon'a da bunu verelim. Ve bu tefsir bizim sanatçılarımızı, bilim adamlarımızı, bilim adamlarımızın önünü açacak bir tefsir olsun. Marsilio de Ficino uğraşıyor. Platon'un ağzından sekiz ciltlik bir tefsir yazıyor. Halihazırda Stanford'da, Harvard'da, birçok üniversitenin kütüphanesinde buna ulaşabilirsiniz.
Örneğin şöyle bir şey yazıyor. Dünya düzdür ama burada düz demekle biz aslında şunu kastediyoruz. İnsandan insana iletişim düzdür. İnsanı açtığın zaman, yani göğüs kafesini kestiğin zaman ruh çıkmaz. Onun içinde organlar vardır. O organların içerisindeki parçaların içerisindedir. Ruh gibi düzeltmeler yapıyorlar. Sonrasında enteresan bir şekilde Engizisyon da bu durumu kabul ediyor. Çünkü onlar da en iyi kitaplara vesaireye sahipler ve bunu devam ettirebilmek için bu durumla e, yüzde, yüzleşmek e, durumundalar. Dolayısıyla doğru mu söylüyormuşum hocam? Yo, yo, ben dedim acaba söylediklerimi ChatGPT kontrol ettiriyor olabilirler mi falan. <laughs> Neyse. Sonrasında şöyle bir şey oluyor. Engizisyon da kabul edince herkes rahatlıyor. Marsilio de Ficino'nun da sayesinde ve şu sahne gerçekleşmiş oluyor. Bu belki de bizim girişimcilikte sürekli gördüğümüz, sanatta sürekli gördüğümüz işte hub. Yani Sezen Aksu grubundan bahsediyoruz ya, yani. İşte Aysel Gürel'ler, ondan sonra Onno Tunçlar vesaireler. Neden? Çünkü orası bir hub. O hub içerisinde her disiplinden insan var ve gece gündüz bir şey üretmek için uğraşıyorlar. İşte multidisiplinerliğin, işte belki de akademiyanın başladığı yer burası. Yani bu hub çok değerli. Bu arada hazır biraz önceki müthiş sanat eserlerinden bahsettik. Rönesans'ın başlamasına Marsilio de Ficino bir de şöyle bir katkıda bulunuyor. Marsilio Ficino hazır diyor işte ben İncil tefsiri yaparken böyle bir dine de birazcık e, bulaşayım diyor herhalde. E, lütfen şu anki terminolojimi veya üslubumu mazur görün. Sonrasında şey diyor. Güneş iyidir ve güzeldir. İyi olan her şey güzeldir. İyi olan her şey güzeldir. Güneş iyiliği ve güzelliği yansıtmaya başlar. Ve bunu ışık yoluyla yansıtır dünyaya. Dünyaya iyilik ve güzellik birlikte gelirler ve her bir cismin üzerinde zuhur ederler. Fiziksel bir özellik taşırlar. Fiziksel bir özelliğe bürünürler, zuhur ederler. Mesela çok güzel bir ağaç oluşur. Sonra diyor, insanoğlu bunun karşısında iki şey yapabilir. Birincisi ona sahip olma isteğiyle ona sahip olur güzelliğin karşısında. İkincisi de sahip olamıyorsa onun yanında olmayı tercih eder.
Bu özellikle Rönesans tasarımcıların inanılmaz önüne, önünü açıyor. Aslında bugün işte e, Apple MacBook'ları veya e, iPhone'lara baktığınızda bir tasarımdan bahseder ya hani. İşte Steve Jobs'un kaligrafi eğitimi almak için gittiğinden, tasarım bilgisi eklendiğinden veya Tesla'nın ilk tasarımcısının e, Lotus'un tasarımcısı olduğundan bahsedilir ya. Aslında bu vardır. Dolayısıyla biz girişimcilikte bu durumla hep karşı karşıyayızdır ama girişimci bunun farkında değildir. Aslında girişimcinin yapması gereken bir multidisipliner çalışmadır biraz önceki haptaki gibi. O multidisipliner takım içerisinde de mutlaka bir sanatçının olmasıdır. Çünkü sanatçı e, apayrı bir şey katar. Sanatçı bir tasarım bilgisi katmaz. Çünkü insanlar, bunu birçoğunuz kabul etmeyebilirsiniz ama hali hazırda güzel gördükleri her şeyin iyi olduğunu düşünürler. Evet, bu da cepte dursun. Bu arada bu arkadaşlar hepsi aynı dönemde yaşamışlar. Düşünsenize. Yani kapıdan geçiyorsunuz işte sol tarafta Da Vinci var. Öbür tarafa gidiyorsunuz Michelangelo falan. İnanılır, inanılır gibi değil, değil mi? Şu kapıda biriyle karşılaşıyorsunuz. Biraz ileride Giotto ile karşılaşıyorsunuz falan. Evet. Şimdi e, lise sıralarındayım. Fizik hocam, e, üniversiteye hazırlanıyorum. Fizik hocam her gün hafta sonu Hülya Avşar'ı izliyor. Hülya Avşar'ın o zamandan bir programı var. Ondan bahsediyor. Bizi şey yapmak için, konsolide etmek için. Sonrasında mutlaka böyle küçük bir felsefe katıyor işin içerisine. Fakat o hafta biraz farklı. O hafta bize bir hikaye anlatacağım dedi. Bir filmden bahsetti. Filmin ismi Papillon. Papillon filminde Steve McQueen ve Dustin Hoffman oynuyorlar. Tabii gençlikleri görüyorsunuz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında üniversiteye hazırlanıyorum. Şimdi iki karakterimiz var. Steve McQueen e, hani adam yaralamadan, kaba kuvvetten dolayı içeri atılmış bir karakter. Hapse atılmış. Dustin Hoffman ise işte evrakta sahtecilikten falan <laughs> içeri atılmış bir karakter. Onun multidisipliner bir takım olarak, bir küçük hap olarak düşünürsek birinin hayatta kalmaya ihtiyacı var. Diğerinin de paraya ihtiyacı var. İkisi aslında bu manada küçük bir takım oluşturuyorlar. Bu takım bu takım güzel bir takım oluyor ve e, birçok şeyden kurtuluyorlar. Başlarından birçok kötü hadise geçiyor, onlardan kurtuluyorlar. Çok güzel bir takım olarak ilerliyorlar ve başlarına her, gelen her şeyden kaçış için bir yöntem buluyorlar.
Fakat bir gün e, bu arkadaşlar yine bir yerlerden kaçıyorlar. Dustin Hoffman'ın karakteri olan karakter yakalanıyor. Yani Louis yakalanıyor. E, fakat Henry kaçmaya devam ediyor. Louis'i Şeytan Adası diye bir, bir yere tek başına atıyorlar. Louis Şeytan Adası'ndan sürekli kaçmaya çalışıyor ama bir türlü kurtulamıyor. İki yıl boyunca sürekli kaçmaya çalışıyor ama bir türlü kurtulamıyor. Bütün yöntemleri deniyor ama yine de kurtulamıyor. Sonrasında bir gün Henry'i de yine o Kelebek Adası'na atıyorlar. Ve Kelebek Adası'na attıktan sonra Henry'ye Henry hemen yeni şeyler yapmaya başlıyor. Yeni e, kaçış yöntemleri. Halbuki Louis o kaçış yöntemlerinin hepsini denemiş. Hepsinde başarısız olmuş. Hep, her başarısızlığı da tabii gardiyanlar falan ödüllendirmiyor. İşte kimilerinde elektrik veriyorlar, kimilerinde e, dişlerini söküyorlar, parmaklarını söküyorlar vesaire. Dolayısıyla artık Louis'in kaçış imkanı yok. Henry'e diyor ki, arkadaş diyor ya benim bir kulübem var, tavşanlarım var diyor, tavuklarım var. Bu söylevleri profesyonel hayatta acaba girişimcilikle karşılaştığımızda, girişimcilik düşüncesiyle karşılaştığımızda bize söylüyor olabilir miyiz diye bir miktarda değerlendirmenizi istiyorum ben anlatırken. Sonrasında da tavuklarım ve tavşanlarım var deyip ben gelemem diyor. Gelemem dediği sahnede burada aslında ses de vardı. Şu en son gelemem kararı. Bunu gündelik hayatımızda, profesyonel hayatımızda çok sık uyguluyoruz. Şimdi ben öğrencilere şey soruyorum genelde. Bu sahneden sonra sizce ne oluyordur? Çünkü çok zorlu bir şeytan adasından kaçış, kırk kilometre soğuk sularda yüzüş, sonra başka bir adaya geçiş ee, ve bir kurtuluş var mı yok mu? Biraz hızlı geçelim. Evet, kurtuluyor. Sonra Henry Kelebek yani Papillon isimli kitabı yazıyor, hastanedeki maceralarını. Dünyanın en zengin yazarlarından bir tanesi oluyor ve o dönemin bestsellerı oluyor kitabı. Evet, bunu genelde profesyonel hayatla girişimciliği mukayese ederken kullanıyoruz. Peki o gün fizik hocam bunu bana niye anlatıyordu? Çünkü kendisine şöyle bir teklif gelmiş dershane, e, çalıştığı dershaneden. Baba demiş, biz sana şey vermeyelim, e, maaş vermeyelim. Bundan sonra sen bizim ortağımız ol. O da bize bu hikayeyi anlatıyor. Evet. Evet. Enteresan bir şekilde iki bin bir yılında böyle, e, Beylikdüzü'nde küçük bir dershane açtık. Dershanenin çalışma modeli çok basit.
O dönemde Beylikdüzü'nde pek hoca yok. Bakırköy'de hocalar. Benim ortağım benden sekiz yaş büyük. Zaten ünlü bir dershanede çalışıyor o dönem Bakırköy'de. Hoca arkadaşlarını buraya getirecek. Beylikdüzü'ndeki öğrencilere de ders vereceğiz. Benim görevim öğrenci bulmak. Şeyin görevi de, ortağımın görevi de, Sefa hocamın görevi de öğrencileri getirmek. Basit bir görev paylaşımı, şey öğretmenleri götürmek. Fakat şöyle bir şey oldu. Etüt merkezleri çok zor bir işmiş. Çünkü bir kişide, iki kişide para kazanamıyorsunuz. Üçüncü kişiden sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Sınıf içerisinde. Benim de bütün sınıflar ya bir kişilik ya iki kişilik oldu. Böyle yirmi tane falan <laughs> sınıfım var. Her iki kişiye bir hoca düşüyor veya bir kişiye bir hoca düşüyor. Özel ders salonu gibi olduk. Biz gelen hocaların, Bakırköy'den gelen hocaların paralarını üstte biz veriyoruz öğrenciyle beraber. <laughs> Sistem devam etsin diye. altı ay falan devam etti bu şekilde. Sonra baktık bu iş böyle olmayacak. Evren dedi, ben de üniversitede ikinci sınıf öğrencisiyim o zaman, birinci sınıf öğrencisiyim. Senin arkadaşlarından hani çok iyi durumda olmayan ee, ee, şey öğrencilere, çok iyi durumda olmayan öğrenciler derken ee, eğitim anlamında çok iyi durumda olmayan öğrencilere acaba onlar ders verebilirler mi dedi. Bir anda tabii benim Yıldız Teknik'ten bütün arkadaşlar yığıldılar. Biz kırk öğrenci işte orada öğrencilere ders veriyor olduk. Bir anda iş modeli biraz e, profesyonelden amatöre kaydı. Orası bir etüt merkezi havasından çıktı. Şimdi herkes dersinin gelmesi zamanını bekliyor ya, öğretmenler odası muhabbeti. O, onun biraz daha uzun olduğunu düşün aralığı. Sabah sekizde başlıyor, gece on bir on ikiye kadar herkes fikir üretmeye başladı ve ürettiği fikirleri de paylaşıyor. İnanır mısınız? Fikirler arasında bir taksi var. Mesela iki bin bir yılından bahsediyoruz. İşte Uber var. Airbnb var. Ondan sonra Clodak diye hala yapılmamış bir klozet kaldıracı projesi var. Ondan sonra bir sürü böyle fikirler var. Fikirler havada uçuşuyor. Ben de o dönemde bir ders alıyorum. Yıldız Teknik Kimya Mühendisliğinde Sürdürülebilir Kalkınma diye. Biraz da havalı bir çocuğum falan. Nükleer enerji yanlısıyım o zaman. Bugünkü konseptimize tamamen test, ters. Nalan hocamız geldi. Yeni Japonya'dan gelmiş. Ben de böyle ipsiz sapsız konuşunca dedi ki Evren sana biyodizeli ödev olarak veriyorum. İşte Japonya'da ve diğer ülkelerde biyodizel diye bir şey var. Ee, bunu sen de burada yap. Güzel. Ben de e, bir miktar ukalalık yaparak bir kilogram e, atık yağlardan üretilmiş dizelle bir kilogram e, uranyumdan elde edilen nükleer yakıtı kıyasladım ve bu kıyaslamanın ne kadar saçma olduğunu, hani biyodizelin ne kadar saçma olduğunu gösterdim hocaya yaklaşık üç dört haftalık bir şey sonunda. Hoca da beni bıraktı. Sonrasında bir ada gezisi yapıyoruz etüt merkezindeki öğrencilerle beraber. Siz de e, öğrencilerle sürekli gezi yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. O gezi sırasında bu durumun ne kadar salakça olduğunu anlatıyorum.
İşte diyorum böyle bir şey olabilir mi? Bendeki şansa bak tam falan. Buna anlattım. Yanımdaki arkadaş, benim babam ne iş yapıyor biliyor musun dedi. Ne iş yapıyor abi dedim. McDonald's ve Burger King'lerde atık yağ topluyor dedi. Hmm. İşte babasını aradı cep telefonundan. Şu kadar atık yağ topluyor. Bunları biyodizele çevirirsek şu kadar para kazanırız vesaire. Bunun üzerine biyodizel biraz mantıklı hale gelmeye başladı. Tabii yüz kırk altı dial-up zamanları, internetten kısıtlı şeyler, araştırmalar yapabiliyoruz. Hepsini yaptık. Sonrasında How It Is Made, bugünlerdeki How It Is Made benzeri bir internet sitesinde biyodizelin nasıl yapıldığı anlatılıyor. Biz de etüt merkezinin mutfağında mikserle biyodizeli yaptık. Sonra onu TÜBİTAK'a gönderdik. TÜBİTAK bu biyodizele yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz biyodizeldir diye rapor gönderdi bize. Şu an birlikte çalışıyoruz Sabancı Üniversitesi'nde. Şimdi bunu ben dört ya da beş sene sonra öğreneceğim. Dünyada yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz biyodizel halihazırda üretilmiyor durumda. Biyodizel en fazla yüzde doksan sekiz, doksan sekiz nokta beş gibi üretilebiliyor. Arkadaşlar o sırada biyodizel Türkiye'de hiç olmadığı için biyodizelin içerisindeki biyodizel miktarını ölçmüşler. Dolayısıyla bize öyle bir rapor vermişler. Ama biz o dönemde bilmiyoruz. Yanlış bir yüzde doksan dokuz biyodizel raporumuz var. Sonra Sefa Bey, etüt merkezindeki ortağıma fabrikayı gösteriyorum. Hocam diyorum biz böyle bir fabrika yapacağız. İstem'le, Selman'la, Fatih'le vesaire. O da fabrikayı bana gösterdi tekrar. Evren dedi, etüt merkezi kurmaktan bahsetmiyoruz dedi. Şöyle bir fabrika kurmaktan bahsediyoruz. Okey. Sonra herkesi arıyorum biyodizelde. İşte yurt dışında birçok, e, firmayı arıyoruz. Hiçbirinden geri dönüş olmuyor. Bir gün Avusturya'da Enerjia firmasından bir dönüş oldu. Nurhan Ergüven dört yaşında Avusturya'ya gitmiş ve Avusturya'nın ilk biyodizel fabrikasını kurmuş. Bizim de Türkiye'de böyle bir çalışma yaptığımızı duyunca, biz yazınca kendisine, kendisi aramak istemiş ve bize biyodizeli anlattı. Biyodizelle ilgili her şeyi anlattı. Sonrasında bir büyük gıda devine bir fizibilite gönderdik. O zamanlar fizibilite on altı sayfa, on yedi sayfa hazırlanan bir şey zannediyoruz. yüz elli yüz altmış sayfalık bir şey olduğunu zannetmiyoruz. Çizimleri Photoshop'la yaptık. Sonrasında gıda devi okey verdi. Sınıf arkadaşlarımdan bir tanesi, meğerse babasının fabrikası varmış. Babam seninle görüşmek istiyorum dedi. Sonra babasının yanına gittik. Sonra küçük bir tesis kurduk. Buraları hızlı geçiyorum. Sonrasında biz o fabrikayı, küçük tesisi kurduktan sonra, tesisin büyüklüğü sahne kadar. Küçük tesisi kurduktan sonra büyük bir holding bize geldi ve bizimle ortak olmak istediklerini söyledi. Şimdi ismini vermeyeyim. Şimdi burada Ee, yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında bir çocuk ne bekler? Şimdi dört ortağız, bir de o holdingi bize getiren bir iş adamı var. Onun halihazırda Range Rover Vogue, Vogue arabası var. İşte aylık yaklaşık seksen yüz bin dolar kazancı var vesaire. Biz mesela aylık iki bin beş yüz dört bin dolar arası maaşa fitiz. Volkswagen Bora yeni çıkmış, ona fitiz. İşte Beşiktaş'taki kulede böyle bir yirmi metrekare ofis verecekler, camdan deniz manzarası olan, ona fitiz mesela. Ama o fit değil tabii. Dolayısıyla biz görüşmeler sırasında, yani, e, böyle bir pazarlık oluyor, mini bir pazarlık diyelim. E, o pazarlıklar sırasında aramızda kimden çıktığını inan bin-, inanın bilmiyorum. Altın hisse diye bir ta-, şey çıktı yani. Hani bizim hissemiz, çünkü bize yüzde kırk veriyorlar. Fakat arkadaşın iddiasına göre diyor ki işte dili seyrelecek seyrelecek, sonrasında bizim hisse hiçbir şey kalmayacak. Biz onların koydukları sermaye kadar koyamayacağız. Dolayısıyla bizim hisseler altın hisse olsun. Bu arada takımda Selman evlenecek. Fatih nişanlanacak. Biz toplantıdan çıkar çıkmaz Selman hemen evlenecek. Fatih nişanlanacak. Ben çok mutlu olup bir a-, araba alacağım. Diğer ortak da bir araba alacak. Herkesin böyle toplantı çıkışına dair bir planı var. Fakat, eee, grupta herkes farklı bir şey bekler. Altın hisse talebi sonrasında maalesef, eee, holdingin C E O'su, hocam dedi, siz bu sözleşmeleri alın, akşamleyin bir inceleyin sözleşme maddelerini, yarın sizinle tekrar görüşelim dedi. Tabii o holdingle, o holdingin otoparkıyla ve C E O'suyla son görüşmemizdi o, tahmin edebileceğiniz gibi. Büyük şirketle ortaklık böyle iptal oldu. Pilot kurduğumuz o küçük arkadaşın tesisindeki yağ, e, yağ tesisi, e, yağ yetersizliğinden iptal oldu. Sonrasında Selman yaklaşık bir yıl boyunca eve kapandı ve evden hiç dışarı çıkmadı. Fatih gemiye gitti. Denizci, gemi makine mühendisi bir arkadaşımız da. Fatih gemiye gitti. Sefa Bey ders çalışmaya, e, şey, e, öğretmenliğe devam etmeye başladı tekrar. Ben de etüt merkezine geri döndüm. Böyle durumda tabii hani hali hazırda devam edebilmek ciddi anlamda güç istiyor. O sırada üç senedir Akademiks'e, yani bizim etüt merkezine hiç gelmeyen babam geldi. Ve dedi ki, Evren dedi, sen hiçbir şey yapma. Eve gel, sadece otur, aylık sana şu kadar para vereceğim. Ondan sonra o sırada böyle moralim bozukken bir telefon çaldı. Sonra bir adam aradı. Dedi ki, abi dedi, siz biyodizel yapmayı biliyor musunuz? Böyle kaba bir sesle. Biyodizel yapmayı biliyor musunuz? Ben de dedi para var dedi.
Siz biyodizel yapın, ben de satayım dedi. dört nokta iki milyon euroya iki bin dört senesinde Türkiye'nin ilk biyodizel tesisini kurmuş olduk. O sene tabii biz biyodizel fabrikasını kurduktan, tüm paraları harcadıktan, üretime başladıktan ve petrol ofisine malları vermeye başladıktan sonra biyodizelimizin kendi kurduğumuz fa-, laboratuvarda yüzde doksan dokuz olmadığını öğrendik. yüzde altmış beş civarında bir biyodizelmiş fakat bu kısmı da atlattık. altı ay içerisinde denemelerle, laboratuvarda yaptığımız denemelerle beraber, e, biyodizeli doksan altı buçuğun üzerine çıkardık ve o gün, e, ürün kullanılmaya başlandı. O dönemki ben yirmi dört kişilik takımımız vardı. üç vardiya çalışıyorduk. Sonrasında biyodizele Ö T V geldi falan filan. Ama bugünkü hikayemiz bununla alakalıydı. Şimdi bununla alakalı bir formülümüz var. Değer eşittir fikir çarpı geliştirme çarpı E harfi. E yurt dışında exogenous diye biliniyor. Bence Türkçesi biraz kader, kısmet. Çok sevdiğim şöyle bir cümleyle de bugünkü konuşmamı kapamak ve sizin yeterince başınızı ağrıttım, artık bitirmek istiyorum. Rüyaların yapıldığı maddeden yapılmayız biz
Our little life is rounded with a sleep.
ve uykuyla kaplıdır şu küçücük dünyamız. Yani sınırınız sadece sizlersiniz. Çok teşekkür ederim.